Herkese merhabalar. 32. dönem POMEM parkur çalışmalarımız devam ediyor. Biliyorsunuz 15 Eylül'de antrenmanlara biz Elazığ'da başladık ve şu anda bir ayımızı geride bıraktık. Çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Peki 32. dönem POMEM parkur sınavına yaklaşırken yavaş yavaş zamanla geçerken 32. dönem POMEM parkurda nasıl bir değişiklik olacak? Polis Akademisi çok radikal kararlar almaya başladı ve bunu da uygulamaya yavaş yavaş geçiriyor gibi. Peki bu radikal kararlar ne? Biliyorsunuz son şehidimiz Şeyda Yılmaz'dan sonra hem kamuoyunda hem basında Polis Akademisi öğrencileri veya işte eğitimin yetersizliği çok tartışılmıştı. Ve bu yüzden Polis Akademisi'nde düğmeye basıldı ve eğitim içerisinde bulunan bütün öğrenciler artık spor sınavına tabi tutulacak. Kamuoyunda birçoğu arkadaşımız sizlere zaten eğitimde olan arkadaşlarımız sizlere de bahsetmişlerdir. Bunlar Polis Akademisi eğitimi içerisinde işte tekerlek fırlatma, balyozla işte tekerleğe vurma veya işte crossfit çalışmaları ki zaten biz buna bu sene çok önem veriyoruz. Crossfit çalışmaları, 3000 metre koşu ve yine şınav mekik üzerine çok fazla durulmaya başlanmış ve dolayısıyla şu an mevcut eğitimde bulunan öğrenciler de bu tür çalışmalarını sürdürüyor. Polis Akademisi'nin yine bütün spor salonlarının metre ile kayıtlarını aldıklarını da duymuş bulunmaktayız. Peki bu metreleri niye aldılar? Yani polis okulları neden ölçüldü tekrardan? 32. dönem POMEM sınavı yaklaşırken parkurun zorlaşacağını tahmin edenlerden bir tanesiyiz. Yani şimdiye kadar Polis Akademisi'nin en zor parkuru 27. dönem POMEM parkuruydu. Dolayısıyla bu sene hem 27. dönem POMEM parkuruna yakın hem de daha zor bir parkur veya saniyesi kısaltılmış bir parkur bekleyebiliriz. Peki bu nasıl olacak? Örnek veriyorum. Bütün spor salonları zaten metreleri hemen hemen aynı. Ama daha da zorlaştırmak için şunu da yapabilir Polis Akademisi. Erkekler 48 saniyede geçiyor biliyorsunuz. 48.99 geçer. Bunu 46.99 yapabilir. 47.99 yapabilir. Kızlarda bunu 50.99 geçer yapmış. Bunu 49.99 yapabilir veya daha da indirebilir. Tabii yükseltmesi de oluşabilir ama bu saatten sonra bu kadar fikir birliğine gidilen Polis Akademisi'nde bundan sonra parkurun zor olacağını bekliyoruz. <clears throat> Dolayısıyla arkadaşlar bizler de Elazığ'da zaten bu yıl bilerek ve bunu düşünerek, planlayarak CrossFit çalışmalarımıza çok önem veriyorduk ve vermeye de devam ediyoruz. Aynı zamanda parkurun zor olma ihtimali aslında biraz da sizleri ilgilendiriyor. Çünkü öğrenci arkadaşlarımız hala ilanı bekliyor. PAEM'de komiser yardımcılığında biliyorsunuz ilan yayınlandıktan bir hafta sonra sınav yapıldı. PMYO'da yine öyle. Geçtiğimiz yıllarda POMEM'de yine öyle. 15-20 gün en fazla. Peki 15-20 günde kim parkuru geçebilir? Bunu aslında düşünmek lazım. Tabii bazı öğrencilerimiz şunu da düşünebilir. Ya işte hocam şu an erken, evet 4-5 aylık bir süre var. Bana göre Ocak, Şubat, Mart 3 ay içerisinde sınav olacak.
Ama kendi vücudunuzu hazır hale getirdiniz mi? Sadece parkura başlamanız için söylemiyorum bunu. Dışarıda ne kadar koşuyorsun? Antrenman ne yapıyorsun? Yani fiziksel olarak kendini hazırladın mı? İndeks olarak kendini hazırladın mı? Mesela polis akademisinden gelen bilgiler, bir de şu var. Diyorlar ki polis akademisinde ayda bir indeks hesaplaması yapıyorlar. Öğrencilerin boy kilosunu tekrardan işte hesaplıyorlar. Ve indekslerde 20, 28, 29, 30 çıkan öğrenciler varmış. Bunu da sizlere aktaralım. Tabii bu da polis akademisi başkanlığını çok sinirlendirmiş. Hemen zaten bu konular üzerine böyle radikal kararlar alınmaya başlanmış. Dolayısıyla bizler de sürekli ayda bir öğrencilerimizin vücut kitle endeksini hesaplıyoruz ve aynı zamanda ekstra programlar yazıyoruz. Peki bu ekstra programlar ne? Arkadaşlar, haftanın 5-6 gün antrenman yapıyoruz. Tabii ki sabah gelen arkadaşımız akşam boşlar. Diyoruz ki eğer bir yerde çalışmıyorsan, müsaitliğin varsa akşam da şu programı uygula. Akşam mı geliyorsun, sabah da şu programı uygula diyerek aslında kendimizi yarın sınav varmış gibi hazırlıyoruz. Bizim düşüncemiz bu. Tabii bizleri Türkiye genelinde izleyen birçok arkadaşımız oluyor. YouTube'a da atacağız bu yayını. Orada da bütün arkadaşlarımıza tavsiyemiz, bulunduğunuz bölgede kurs olmayabilir, parkur olmayabilir veya parkura şu an başlamayabilirsin. O da sizin için normal bir planlama ama sınava yakın ilan geldiği zaman başlarım muhabbeti her zaman yanlış bir muhabbettir. %60-70 kişi elenecektir arkadaşlar. Onu size söyleyelim. Kendinizi, vücudunuzu parkura hazır ve indeks noktasında da hazır bir şekilde bekletmenizi şiddetle öneriyoruz. Ve Polis Akademisi'nden bizim kulağımıza gelen bilgileri de sizlere böyle zaman buldukça anlatıyoruz. İnşallah sizlere destek oluyoruzdur ve herkese de Elazığ'dan başarılar diliyoruz. Hoşçakalın.